Gölge insanlar dünya dışı bir ırktır. Tekrar merhaba. Bir kez daha burada bana katıldığınız için teşekkür ederim. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Ben Mari Swaruu'yum. Geçmiş videomda ve hatta daha önce başka videolarda da söylediğim gibi, insanlığın veya dünya ile ilgili herhangi bir şeyin nerede bittiğini ve dünya dışı herhangi bir şeyin nerede başladığını gösteren net bir çizgi yok, çünkü her şey ayrıntılı bakış açılarına ve karmaşık kriterlere bağlı. Dikkatimizi paranormal dünyaya çeken gölge insanlar olarak adlandırılanlar bunun harika bir örneğidir. Bu bulunması zor tür veya ırk aynı zamanda dünyanın çok dışındaki sayısız gezegende de bulunur ve diğerlerinin yanı sıra astral varlıklar ve her türden yaratıklar ve hayaletler gibi diğer tezahürlerle sıklıkla karıştırılır veya karıştırılır. Videolarımı ve konularımı takip edenler için, paranormal olan her şeyin varlığını tümüyle kabul ettiğimi ve hatta elimdeki en iyi bilgilerle bunları detaylı olarak anlattığımı herkes bilir. Ve elbette şunu da söylemeliyim ki, tüm tuhaf olayların gerçek paranormal belirtilerden kaynaklanmadığını tam olarak anladığımı, zira bunlar için elektromanyetik olarak tetiklenen halüsinasyonlar, kötü niyetli insanlar ve ayrıntılı aldatmacalar da dahil olmak üzere çok daha sıradan açıklamalar olduğunu düşünüyorum. Ancak tüm bu sonuncuları bir kenara bırakırsak, genel olarak paranormalin varlığına dair zengin ve geniş bir kanıt dizisi var. Herkesin yapması gereken tek şey, araştırmaları ilerledikçe ve derinleştikçe verilerin giderek daha kesin hale geldiğini bulmak için konuyu çevrimiçi olarak veya başka bir yerde gerçek bir özveri ve ilgiyle araştırmak. Daha da ileri giderek, dünyadaki bilim insanları ve onlara sponsor olan hükümetler, çok sayıda paranormal örnek, olay ve yaratığın varlığına dair çok büyük miktarda bilimsel kanıtın yanı sıra tüm bunlarla ilgili ayrıntılı prosedürler ve dosyalara da sahiptir. Nasıl ilerleneceğine veya bu tür paranormal tezahürlerle nasıl başa çıkılacağına dair tavsiyeleri. Dünyadaki hükümetler, bir veya daha fazla paranormal tezahürün veya olayın varlığı nedeniyle gündemlerini, planlarını ve prosedürlerini bile değiştirebilir veya değiştirebilir. Ve tabii ki hükümetlerin doğaüstü olaylara dair herhangi bir kanıta sahip olduğuna dair hiçbir kanıt olmadığı da dahil olmak üzere, insanlar için bunların hiçbirine dair hiçbir kanıt yok.
Bunun nedeni, bu hükümetlerin ve onları kontrol edenlerin, insanların maddi dünya dışında herhangi bir şeyin varlığından haberdar olmasını istememeleri, insanları daha etkili bir şekilde kontrol edebilmeleri ve sözde varlığın varlığını sürdüren yanılsamayı sürdürebilmeleridir. Dünyadaki üç D matris. Bilimin kendisini, neyin gerçek olduğunu, neyin mümkün olup olmadığını kontrol etme biçimleri, bilim adamlarına katı normlar ve düşünme biçimleri dayatmaları, azarlanmadan, dışlanmadan veya çalışmalarından men edilmeden bilimin diğer olanaklarını ve yönlerini keşfetmelerine izin vermemeleri topluluklar. Benim için hükümetlerin ve arkalarındaki kabalın paranormal olaylarla ilgili tüm konuları diskalifiye etmek ve küçümsemek için ellerinden geleni yaptığını, hatta hepsini tamamen inkar ettiğinin kanıtıdır. Dünyadaki en az iki hükümetin gölge halkın gerçek doğasını bildiğini biliyorum. Rus hükümeti ve Amerika Birleşik Devletleri hükümeti. Yanımda K G B'nin Uzaylı Irkları kitabından bir örnek var. Bu, bu tür bilgileri bilmesi gerekebilecek K G B ve G U ajanları ve görevlilerine verilen, bilinen tüm dünya dışı ırklara yönelik hızlı bir referans referansı ve bir tanımlama kılavuzudur. Örneğin, Soğuk Savaş sırasında bin dokuz yüz seksenlerin ortalarına kadar uzanan orijinal basılı bir makale olmasına rağmen, küçük bir araştırmayla, gizliliği kaldırılmış, daha hafif ve büyük ölçüde değiştirilmiş ve düzenlenmiş bir tanesini çevrimiçi olarak bulmanın mümkün olduğu söylendi. Bu satırları yazarken kısa bir arama sonucu kendim bulamadım. Bu el kitabında gölge insanlar, dünyada bulunan veya dünyayı ziyaret eden dünya dışı ırklar listesine dahil edilmiştir ve bu, onların uzaylı kökenli olduklarına dair dünyaya bağlı tek referanstır. Ancak el kitabında onlarla ilgili bilgiler çok kısa ve azdır. El kitabına ilişkin kağıt örneğin beklendiği gibi Rusçadır ve kişisel çevirim aşağıdaki gibidir. Ve evet, diğer dillerin yanı sıra Rusçayı da akıcı bir şekilde konuşuyor, okuyor ve yazıyorum. Görünmez, başka isim yok. Bu yarışın yüksek güvenlikli alanların yakınında görüldüğü biliniyor. Çıplak gözle neredeyse görünmezler. Hem hükümetlerimiz hem de rakiplerimiz Amerikalılar, onları yalnızca radar gemileriyle takip etmemize olanak tanıyan bir teknoloji geliştirdiler. Bu ırk hakkında bilinen üç şey vardır. Birincisi, etraflarındayken ekşi bir kokuya sahip olmalarıdır. İkincisi, pencerelerin yakınında olduklarında yansımalarını bulanık bir şekil olarak görebilirsiniz. C C T V kameralarına yakalanıyorlar. Üçüncüsü, köpekler ve kediler bunlara tepki verir ve görünüşe göre onları kolayca görür ve tespit eder.
Bir köpek veya köpekler görünürde bir sebep yokken havlamaya başladığında, bir kedi sinirlendiğinde veya korkmuş bir şekilde davrandığında veya orada olmayan bir şeye ilgi duyduğunda, yakınlarda olmaları mümkündür. Mensa takım yıldızından geliyorlar. Varlıklarının amacı bilinmiyor. Bu Rusça el kitabında onlar hakkında tüm bilgiler budur. Yıldız bilgilerine dayanarak onlar hakkında bildiklerim bunlar. Mensa takım yıldızından geliyorlar. Mensa, Güney Yarımküre'de direğin yakınında bulunur ve yalnızca dünyanın beşinci paralelinden güneyde görülebilir. Burada dünya bilimi tarafından çeşitli ötegezegenler bulunmuştur ve gölge insanlar, Federasyon tarafından iki M A S J üç beş beş dört bir altı altı, sekiz iki iki beş üç bir sekiz ve U C A dört otuz sekiz olarak da bilinmesine rağmen, dünyada N S V bin dört yüz kırk olarak bilinen yıldızın yörüngesindeki ikinci gezegenden geldiği bilinmektedir. bin dokuz yüz altmış altı. Her ne kadar federasyon bunların kesin kaynağını tespit etmiş olsa da, aynı Mensa takım yıldızındaki birkaç başka yıldızın yörüngesinde bulunan çok sayıda gezegende yaşadıkları biliniyor. Bunlar, Liralılara, yani insanlara çok benzeyen fiziksel bir şekle sahip biyolojik yaratıklardır. Ancak biraz daha düşük titreşim frekansında bulunurlar. Dörtte üçü alt astral dediğimiz yerde ve dörtte biri sözde fiziksel dünyada bulunurlar ve sınırlı algı aralıkları nedeniyle insanlar tarafından gözlemlendiğinde onlara hayaletimsi bir görünüm verirler ve hepsi beyaz ışık spektrumu içindedir. Onlar hayalet değiller ve çalışan tüm iç organları ile birlikte biyolojik bir bedenleri var. Varlıklarını hemen hemen tüm galaksiye yaydıkları için diğer ırklara ve kültürlere karşı son derece istilacı oldukları biliniyor. Diğer medeniyetlerin kendilerine sunduğu her şeyden ve çıkarlarından faydalanmayı, istediklerini sormadan almayı, istedikleri yerde gizli üsler kurmayı severler. Tehlikeli ve agresif oldukları biliniyor ve galaktik çevrenin her yerindeki birçok ırk için gerçek bir sorun olabiliyorlar. Galaktik Federasyon onları düşük tehlikeli, agresif bir ırk olarak sınıflandırıyor, gerçek bir sorundan ziyade baş belası. Başka herhangi bir ırk veya kültürle işbirliği yaptıkları bilinmiyor ve bu nedenle Birleşik Gezegenler Federasyonu'na üye değiller. Tamamen yıldızlar arasıdırlar ve uzay gemilerinin belirli bir şekli yoktur ve görünüşte kaotik olabilirler, herhangi bir mantıksal tasarıma sahip olmayabilirler veya kimliklerini daha da zorlaştırmak için gerçek şekillerini gizlemek için teknolojilerini kullanıyor olabilirler. Taygetan veya Federasyon teknolojisini kullanan gemileri pro, küresel veya disk şeklindedir.
Taygetanlar gibi yüksek teknolojiye sahip ırklardan uzak durma eğilimindedirler çünkü teknoloji düzeyleri çok kolay tespit edilmelerine olanak sağlar, ancak daha az gelişmiş bir teknoloji düzeyine sahip kültürleri istila etmekten ve asalaklaştırmaktan hoşlanırlar. Her ne kadar Rusya'nın uzaylı ırklara ait el kitabı gemilerini yalnızca radarla tespit edebileceklerini belirtse de, o zamandan bu yana geliştirilen dünya teknolojisi kullanılarak günümüzde onları tespit etmek mümkün. Hatırlarsanız benim kitap örneğim bin dokuz yüz seksenlerin ortalarına kadar uzanıyor. Benim örneğim tam olarak bin dokuz yüz seksen beşte basılmıştı. Verilerimin gösterdiği kadarıyla çok uzun bir süredir dünyadalar ve düşük titreşim durumuna sahip evleri, terk edilmiş binaları ve siteleri istila etme eğilimindeler, ancak hemen hemen her yerde bulunabiliyorlar. İnsanların yaşadığı evleri bile istila etme eğilimindeler, ancak daha önce açıkladığım gibi bu, içinde yaşayanların titreşim durumuna ve frekansına bağlı olacaktır. Ne kadar düşük olursa, istilaya karşı o kadar duyarlı hale gelirler. Bunlar hayalet değildir ve tek tek karıştırılmamalıdır. Ancak genel olarak birini diğerinden ayırmak çok zor olabilir. Dünyanın her yerinde, özellikle izole yerlerde bulunurlar, ancak aynı zamanda büyük şehirlerdeki eski binalarda da yaygın olarak bulunurlar. Daha insandırlar ve canlıdırlar, ancak bir nedenleri olmadığı sürece genellikle saldırgan değildirler, ancak insanları korkutup, olmalarını istemedikleri yerden uzaklaştırabildikleri bilinmektedir. Ayrıca insanların ve gölge insanların barış içinde bir arada yaşayabildikleri, insan ev sahiplerinin kendilerini onların varlığının yanında hissettikleri, hatta onları koruduklarını iddia ettikleri birçok durumda vardır. Onlarla konuşmak mümkün, söylediklerinizi duyuyorlar ve anlıyorlar, ancak bu beklenebileceği gibi her bireyin kapasitesine ve bilgisine bağlı. Hem barışçıl hem de saldırgan olabilirler. Bu muhtemelen en rahatsız edici ırklardan biridir, çünkü insanlar tarafından kolayca görülemezler, yine de karışıp onlardan yararlanırlar ve bu konuda dünyada genel kamuoyuna ne kadar az bilgi verildiğini fark etmekten biraz endişeleniyorum. Astral veya alt astraldeki herhangi bir yaratık veya varlıkta olduğu gibi, biriyle karşılaşırsanız onlara karşı kararlı olmalısınız. Korkuyu silah olarak kullanıyorlar, bu yüzden onlardan korkmayın, yine de korkutucu olabileceklerini tamamen kabul ediyorum, özellikle de nesneleri hareket ettirme ve saklama, size dokunma, üzerinize bir şeyler fırlatma ve hatta konuşma kapasitelerine sahip oldukları için.
Çok nadiren yaparlar. Anahtar, mücevher gibi evde yaşayan insanlar için önemli olan şeyleri alıp saklamayı severler çünkü bunun insanları derinden rahatsız ettiğini bilirler. İyi kızılötesi veya ultraviyole kameralar ve ekipmanların yanı sıra gelişmiş gece görüş teknolojisi kullanılarak da görülebilmektedirler. Tamamen görünmez değiller ancak bazı düşük ışık koşullarında çıplak gözle görülebiliyorlar. Bu detay önemlidir. En kolay alacakaranlık koşullarında veya kırmızı ışıkla odayı ortadan kaldırarak görülebilirler. Hatman olarak bilinen paranormal fenomen gölge insanlarla ilgilidir. Bunların onlar olduğuna inanılıyor, ancak bunun yalnızca onlar mı olduğunu yoksa istenmeyen insanları korkutup kendilerinin olarak gördükleri yerlerden uzaklaştırmak için hatman fenomenini kendi çıkarları için mi kullandıklarını bilmenin bir yolu yok. Korkunun onların silahı olduğunu unutmayın. Onlarla konuşun ve çok kararlı olun, evinizde hoş karşılanmadıklarını, eğer hoş karşılanmazlarsa, onlardan korkmayacağınızı ve başka bir yere taşınmaları gerektiğini söyleyin. Eğer onları görebiliyorsan onlara söyle. Bu onların yakalandıklarını ve sizin tarafınızdan görülebileceklerini bilmelerine yardımcı olur. Kedi ve köpek gibi evcil hayvanlar, onları tespit edebileceklerini bildikleri için onların varlığından hoşlanmadıkları için sizi onlardan korurlar. Kediler onların varlığına köpeklerden daha duyarlı olma eğilimindedirler, ancak her ikisi de öyledir ve bu her birinin kapasitesine ve kişiliğine bağlı olacaktır. Bu tür evcil hayvanlara sahip olmak muhtemelen gölge insanları evinizden uzak tutmanın en kolay ve en rahat yoludur. Kedilerin ve köpeklerin istenmeyen veya olumsuz paranormal faaliyetlere karşı mükemmel koruyucular olduğu bilinmektedir. Onları sevin ve onlara iyi bakın çünkü onlar sizin en iyi arkadaşlarınızdır. Videomu izlediğiniz, beğendiğiniz ve abone olduğunuz için teşekkür ederim. Kendine iyi bak ve akıllı ol. Arkadaşın Mari Swaruu.